Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. E, bu videoda sizlere yüksek performans beklemiş olduğum iki şirketten bahsedeceğim. E, bunlardan ilki zaten borsamızın e, büyük güzide şirketi. Bu da sektörünü artık pozitif etkileyeceğini düşünüyorum. Hemen konuya başlamak istiyorum. E, bu şirket Ereğli. Ereğli BIST Metal Ana Endeksine göre önemli bir performans sergiliyor. Metal Ana Endeksini de artık atağa kaldırmış durumda. E, buna bağlı olarak da e, bu şirketten çok çok küçük, yani karşılaştırılamayacak derecede küçük olan e, ama önemli bir performansını beklediğim bir şirketin daha anlatımını gerçekleştireceğim. E, Ereğli e, hazırlamış olduğum e, hisse senedi analiz tablosunu e, birçoğunuz biliyor. Bu tabloda e, sektörün performansı nasıl, e, sektöre göre şirketin performansı nasıl, bunu sizlere e, hemen döküyor. Bakın metal ana endeksine göre rekabetinde e, burada Eylül'ün altısında negatif. Yani metal ana endeksine göre on üçünde yine negatif, yirmisinde kapanışında, e, haftanın son günü kapanışında yine negatif olmuş ama bakın son hafta artık Ereğli metal ana endeksine göre e, pozitif bir sürece geçmiş diyor. Bunu zaten hemen sizler de tıklayıp e, hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. E, YouTube sayfamın hakkında bölümünde bakın burada bağlantı linklerinde e, burada hızlı e, hisse analiz tablosuna talepte bulunuyorsunuz. Bu tablo buradan e, işte geçiş bölümünden hangi şirketi seçerseniz e, o şirketin e, sizlere e, hızlı bir şekilde tüm temel verileri ve e, teknikteki süreciyle ilgili bilgiler e, gelecektir. Hemen şöyle tekrar geri dönelim. E, Ereğli'nin peki bu performansını hemen teknikte tıkladığımızda hemen sayfa zaten e, karşımıza e, direkt gelecek. Bakın metal ana endeksine göre performansı e, pozitif durumda. Nasıl pozitif? Burada e, haftalıkta Bollinger orta bandına yine destekten pozitif e, tepkisini vermiş. Çok uzun zamandır pozitif aslında. Metal ana endeksine göre e, performansının iyi olduğu süreç altı Mayıs'tan beri aslında metal ana endeksine göre e, güzel bir süreç yaşıyor. E, Ereğli kıymetli, trend tamamen pozitif. Burada T D sayımlarını da görüyorsunuz. Haftalıkta bu işte birinci pozitif sayım yine başladı. E, günlükte sekiz mumdur zaten pozitif sayıyormuş. E, yolunda trend devam ediyor. Yine aylıkta da aynı şekilde trendin pozitif devam ettiğini görebiliyoruz. Niye? E, E M A sekizin üzerinde bir trend söz konusu. Bakın burası E M A sekiz altı trendi görüyorsunuz değil mi? Yani borsaya e, uzun vadeli yaklaşımda bakmak çok çok önemli. Bu aldım otuz yıl sonra bakayım anlamında düşünmeyin. Ee, önemli olan o değil. E, ama e, yıllıkta performans yakalama anlamında trendleri e, çok rahat görebilirsiniz. Sabırlı olmak, doğru hamleler yapmak sizlerin elinde. E, her gün işlem yapma e, amacında olduğumuzda sorunlar da beraberinde başlıyor. E, dönemleri yakalamak çok çok önemli. Şu anda Ereğli'de e, sürecin artık başladığını e, düşünüyorum. Bir de size metal ana endeksinin e, borsaya göre daha iyi olduğundan da bahsetmek istiyorum. Bakın üç haftadır e, burada X mana bölü BIST yüzü görüyorsunuz. üç haftadır pozitif sayım gerçekleşiyormuş. Zaten yine linkten ulaşabiliyorsunuz. Ve baktığımızda yine haftalıkta burada yine Bollinger orta bandının üzerine e, güzel bir kapanış e, gerçekleştirdiğini yine görmekteyiz. Günlükte de bulutun içerisine iki günlük, özellikle iki gün teyit anlamında da güzel oluyor. Bunu da içine e, dahil olmuş bulutun içine. Güzel bir dönem başlayacağını düşünüyorum. Metal ana endeksinde bakın bulutu kıramamış, bulutu kıramamış, artık bulutun üstünde e, kapanışın geldiğini yine görüyorsunuz. Metal ana endeksi Ereğli'nin eşliğinde. Tabii ki Ereğli e, güçlü, büyük bir şirket. beş küsür milyar e, dolarlık e, piyasa değeri söz konusu. E, bu da borsamıza dahi olumlu etki e, etmesini bekliyorum. Ereğli'nin de etki toparlamanın. Ereğli'nin biraz temel verilerinden bahsetmek isterim sizlere. E, piyasa defter ortalamasının sıfır virgül seksen beş olduğunu görüyorsunuz. E, burada metal ana endeksinin ortalaması bir virgül yetmiş altı durumunda. Burada metal ana endeksindeki tüm şirketler anında karşınıza e, çıkacak arkadaşlar ve e, hemen yanında fiyat bölü kazancın sektörde yirmi dört yıl olduğunu görüyoruz. E, kendisinin e, on virgül yirmi yedi gayet güzel fiyat bölü kazancı söz konusu. E, firma değeri bölü FAVÖ de yine on, on dörde kadar e, iyi deriz ki on seviyesi gayet güzel. Sektörde de on dört virgül yetmiş sekiz e, seviyesini görmekteyiz. Satışlarını yüzde elli yedi arttırmış bir şirket. Cari oranı bir virgül altmış dört. Kısa vadeli borcunu, kısa vadeli varlıkları rahatlıkla ödeyebiliyor. Halka açıklık yüzde kırk yedi buçuk olduğunu yine görüyoruz. Ve Ereğli'nin yüzde sekiz buçuk e, bir de yatırımı var. Gayet güzel e, seviyede e, yatırım gerçekleştirdiğini de yine görmekteyiz. Ereğli'de e, süreci e, beğeniyorum. Kendi tekniğine de hadi şöyle hızlıca bakalım. Burada hızlı grafiklerle e, teknikleri e, okuma şansınız yine söz konusu. Bakın önemli düşüş sonrası bir metal ana endeksine göre pozitif bir dönem başlattığını görüyorsunuz. Buradan düşen, burada yükselen zaten biraz net okunma imkanı oluyor. Evet, Ereğli'nin kendi tekniğine baktığımızda ise yine şöyle hemen haftalıktan bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle büyütelim. Yine Bollinger orta bandının üzerinde e, süreç başlamış durumda. M A elli beş zaten çok kez destek çalışıyor haftalıkta. Buradaki zikzak e, süreci devam etmekte. Bunun hani kendi içerisinde zikzak sürecinin e, potansiyeline de şöyle birlikte bakalım. E, yani altmış altı liralara doğru e, ilk etapta hani e, atağının gelmesi e, muhtemel duruyor. Kendi kanal açısına da şöyle birlikte bakalım istiyorum. Bakın şurada kendi kanal açılarını e, görüyorsunuz şirketin. Çok kez destek ve dirençlerin e, olduğu e, bir bölüm bu kanal açısı. İşte bu kanal açısında arkadaşlar e, hedef seviyeleri yüz on liralar ne zamana kadar? Gelecek seneki seviyede, yani iki katlık bir performans kendi kanalında e, söz konusu. Yeni bir kanal açar mı? O nokta e, yani daha iyi bilançolarla mümkün olabilir ama şimdilik e, bu kanalın hedefi e, iki kat e, gibi bir e, hedef var. yüz on liralarda bir hedefi söz konusu Ereğli'nin. Ereğli'nin anlatımını tamamladım. E, ikinci şirketin anlatımına geçmeden önce e, beğenide bulunmayan arkadaşlara bir hatırlatmada bulunmuş olalım. Beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizlerin o geri dönüşleri beni çok mutlu ediyor. Yorumlarınızın hepinizin okuyorum. E, yorumlarınızı da yine esirgemeyin. Evet, ikinci şirket e, Ereğli'nin e, buradaki sürece katkısıyla beraber E, yine e, Erbosan'ın da bu süreçten pozitif etkileneceğini düşünüyorum. Metal Ana Endeksinden e, pozitif ayrışacak bir şirket olarak e, düşünmekteyim. Geçenlerde bir anlatım daha yapmıştım. Bu şirket oldukça küçük. Yani yüz yirmi bir milyon dolarlık bir şirket. E, Metal Ana Endeksinde ama BIST yüz harici bir şirket. Buraya tıkladığınızda BIST yüz harici şirketlerin tamamının e, önünüze yine dökülüyor. Rahatlıkla bu şirketleri hep görebiliyorsunuz. E, yine BIST e, Yıldız Endeksinde yer almakta ve katılım dışı bir şirket olduğunu yine e, görüyoruz. Erbosan'ın. E, Ereğli'de ise durum farklıydı. Ereğli'de e, yine katılım yüz endeksinde yer alıyordu. Pay geri alım süreci de var ve kurumsal yatırım e, şirketi aynı zamanda ve BIST yüz şirketi. E, baba bir şirket. E, Erbosan ise e, oldukça yavru diyebiliriz. E, yani Ereğli'ye karşılık. E, Erbosan'da süreçte de yine baktığımızda Metal Ana Endeksine göre bakın dört haftadır zaten burada pozitif sürecinin olduğunu e, görmekteyiz. Yıllıkta performansı sadece yüzde on dört olmuş. Yani zayıf bir performans. E, Metal Ana Endeksi zaten eksi yüzde dört yapmış yıllıkta. E, bir tık daha iyi durumda sadece. Onun da etkisi son haftada gelen e, atan yüzde on sekizlik bir atak yaptı Erbosan. Ben anlatım yaptıktan e, kısa bir süre sonra e, güzel bir atak gerçekleşmiş oldu Erbosan'da. E, işte aylıkta ise bakın burada e, Metal Ana Endeksinde yüzde sekizlik bir performans gelmiş. Hemen şöyle bakalım. Şirketin e, bir virgül altmış sekizlik piyasa defter ortalaması var. Sektör bir virgül yetmiş altı. Zarar yılında ama firma değeri bölü FAVÖK dokuz virgül altmış beş. Yani e, iş yapmış, esas faaliyet kazancı var ama net kâra yansıtamamış bir durum söz konusu. E, bunu da toparlayacağını düşünüyorum. Çünkü primsiz bir şirket, e, bu zarar yılının etkisiyle fiyatında da önemli bir geri çekilme oldu. E, bunun bir fırsat oluşturacağını düşünüyorum. Cari oranı iki virgül on, yani kısa vadeli borcunu çok rahat ödeyebilen kısa vadeli varlıkları söz konusu. E, Erbosan'ın e, temel verilerini ortalamanın üstünde pozitif görmekteyim. Puan ise on iki virgül kırk yedi e, çıkmış durumda. E, zaten iyi bilançolar geldiğinde e, çok daha primli seviyelerden, çok daha yüksek fiyatlardan e, ilgi çekecek yatırımcıya. Çünkü her şey aynı anda iyi olduğunda e, piyasa defter ortalaması e, sekizlerde onlarda görebiliyoruz şirketleri. on kat primli görebiliyoruz. E, bilanço iyi gelse ne yazar hale geliyor. E, o yüzden dikkatli olmak lazım. Sonra bilançolardaki bir zayıflama nasıl e, işte otomotiv sektöründe görüyoruz bu durumu. Çok acı geri çekilmelerini şahit olduk. E, evet, e, uzatmadan devam edeyim arkadaşlar. E, pozitif olduğundan bahsetmiştim. Hemen o durumdan da şöyle biraz bahsetmek istiyorum sizlere. E, haftalıkta Metal Ana Endeksine göre Bollinger Orta Bandı'nın üzerine atmış durumda. Yine ortak indikatörün pozitif sinyal vermiş. Ortak indikatörü çok çok önemli. E, yine katıl bölümünden paylaşımını yapmış olduğum bir indikatör. Yine fıçı indikatörüm de yine pozitif bir trend e, haberi veriyor. E, önemli. E, tabii ki önünde dirençler var. E, bir miktar belki bekletebilir ama artık bundan sonraki sürecin bu Bollinger Orta Bandı'nın üstü süreçlerde e, önemli ralliler zaten geliyor. Şimdi ise bir başlangıç e, durumunda e, görülüyor. E, süreç e, Erbosan'ın Metal Ana Endeksine göre daha güzel atağını bekliyorum. Kendi tekniğine de şöyle bakalım. Öncelikle Haftalıktan bakalım. Bakın şurası pozitif bölgesi. Bollinger orta bandının üzerinde iki tane de pozitif kapama gerçekleştirmiş durumda. Gayet e, güzel bir bölgede yer alıyor. E M A yüz kırk dörtten yine tepkisini vermiş. Yani bir başlangıç e, görüntüsü bulunuyor. Zaten şöyle bir Fibonacci'de e, çizgi çektiğimizde bin altı yüz on sekiz seviyesi. Yani e, şirket için beş yüz liralarda e, hedef e, söz konusu. Piyasa defter ortalaması e, bakın önemli düşüşler var. beşmiş. Yani öz sermayeden beş kat primli olduğu dönemden bu erimeye şahit olduk. E, çünkü fiyatta önemli düşüş var. üç yüz otuz beş liralardan e, bir ara yüz altmış altı liralara kadar geri çekilmiş oldu e, Erbosan. Şu anki teknikteki süreci hem günlükte hem haftalıkta pozitif durumda, temel verilerinde beğeniyorum ve e, videoyu tamamlıyorum arkadaşlar. Umarım keyifli, faydalı bir e, anlatım olmuştur. E, çok çok detaylara girildiğinde e, bu sefer e, anlatılmak istenen e, kafa karışıklığına neden olursa da yine bir kıymeti olmuyor. E, umarım e, anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. E, gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.